Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Şu anda Riva'ya doğru gidiyoruz. Tam olarak neredeyiz? Riva Caddesi, Riva yolu üstündeyiz. 4 motor. Benim motor videosu var gerçi, bir iki tane video atmıştık. Vlog yok ama. RS200 var, NK250 var, bir de SK r25 var. Yasin. Bu Riva'da bir tane terk edilmiş otel var, oraya doğru gidiyoruz. İşte fotoğraf falan çekiliyorlar orada, biliyorsunuz, bayağı güzel manzarası. Oraya doğru bir gideceğiz dedik, değişiklik olsun. Pazar günü bugün. Ha, buranın yolları fena değil. Araba içinde yani şu an sakin trafik olarak bir köprü falan trafiği var. Tabii yollar kilit. Motorlarla pek bir derdimiz yok. Riva'ya 6,5 kilometre gösteriyor şu an. Bayağıdır video atmadık. Motoru da anlatmadım. Motor şu anda 42.000 oluyor bugün. Birazdan olacak hatta. 41.995. Motoru 30.000'de aldım. Neler yaşadık? Ufaktan anlatabilirim. Bunun yolları da güzel. Asfalt çok iyi değil ama hava sıcak. Bugün bir 30 derece falan gösteriyor. Ama orman ve rüzgarlı biraz beni rahatlatıyor giderken. Ekipmanlarımızı giydik yine full. Ve arkadaşlara bakmayın, örnek olmasın. <laughs> Oranın konumunu tam bulamadık. Arkadaşlar az çok biliyormuş sanırım. Bayağı gidince bir soracağız bakalım, Riva'ya inelim. Şu an sesim falan nasıl hiç bilmiyorum. Bir ufak ayar yaptım ama. Hava da rüzgarlı. RS200.
Motoru 30 binde ikinci sahibinden aldım. Yani Allah'a şükür bir şey yaşamadık hala, öyle söyleyeyim. Bir sorunu yok. İnternette böyle saçma sapan yorumlara çok aldanmayın. R25 MT25 yatak sarıyor vesaire, yağ pompası işte yatak yok kilitliyor vesaire. Ben onun şundan olduğunu düşünüyorum. Siz sürekli teker yaparsanız, sentede giderseniz, motor 250'lik motor. Sonuçta bunun için yapmıyorlar. Tamam, tamam. Yani sonuçta bunun için üretilen bir motor değil. Yani arada bir yapılabilir belki ama sürekli senteye alırsanız illaki gider yani, belli bir kilometreye de geldiyse. Bir de bakımlarını doğru düzgün yapmıyorlar arkadaşlar. Ben bunu 2000'de bir, 2500'de bir yağ filtresi, her seferinde yağ filtresini değiştiriyorum. O şekilde bakımını da yapıyoruz. Sen bunu gidip ilk zamanki gibi 5000'de bir falan yaparsan, bir de yüksek devirde kullanıyorsan illa tekere gerek yok, kesicide vesaire, hani sonuçta motor 15.000 devir çeviriyor, 13.000'e kadar kullanabiliyorsun. Yani 250 cc için güzel bir devir, çift silindir, güzel bir avantajı var. Yani sen bunu kesicide kullanırsan illaki araba da olsa motor da olsa yağ yakar, sürekli bu şekil performansı kullandığımız için motorları. Bu ufak ufak eksiltir. Zamanla tabi yatağı da sarar, beşiği de sarar yani. Artık ne diyorsanız deyin. Onu ben söyleyeyim tabi, yine motorcu adam veya neyse bunu bilmesi gerekiyor. Burası da milli takımın antrenman yeri. TFF. Otobüs orada gözüküyor az bir şey. Yollar güzel ama asfalt dediğim gibi çok iyi değil yani. Tutuş çok da iyi değil. Maalesef kötü. Bir Şile gibi değil, darlık gibi değil. O yüzden çok performanslı kullanamıyoruz. Bir ufak içim şişti ya. Kaskın içinde. <laughs> Mikrofon çok rüzgar almasın diye çene yerindeki rüzgarlığı kapatıyorum. Bu sefer nefes nefese kalıyorum içinde. Nefes problemim de var. Bazen ses geliyordur zaten. Şu an Riva'nın içindeyiz. Tatlı yerler.
Biliyor musun buradan? Gelsin. Biliyorsun. Nereden? <laughs> Bir oradan diyor, bir buradan diyor. O neymiş şöyle? Bir tane R7 geliyor. R7, 1000 RR. Kardeşler hızlı. <laughs> Of, bir ufak pişmeye başladım. Sanırım bu daha yukarıda bir yerde bu otel. Manzarayı görüyorsunuz ufaktan dalgalı. Sezonun son günleri mi olabilir? Günleri olabilir ya. Eylül'e giriyoruz artık. Hava bozdu mu artık düzelmez diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Geldik sanırım. Motorcular burada arkadaşlar. Fotoğraf vesaire. Ne kardeşim dağ gibi. Toz kaldırmayın. Ne.
Bu ne oğlum? Operasyona mı geldik lan? Şşş. Onun lastiğimize bir şey girmesin. Evet geldik. Burada başka kardeşler de var. Video fotoğraf çekiliyorlar. Manzara iyi. Oğlum adamlar nereye çıkıyor? <laughs> Operasyona geldik sanki oyunda. <laughs>
Burada masa kurmuş amına koyayım baksana.
Operasyona geldik sanki dedim, nereye giriyoruz? Kardeşim lastiğin patlarsa falan Yasin'e de. <laughs> Yasin.